Ben Ajan bir.
Ben Ajan iki.
Biz Süper Lig...
Süper Lig Disiplin Kurulu'ndansınız. Size nasıl yardımcı olabilirim beyler? Hazırlanmam gereken bir maç var.
Üzgünüm koç.
Ama bu maç olmayacak.
Oo, gerçekten mi? Neden peki?
Teknik direktörlük lisansınızın
süresi doldu.
Koçun lisansı.
Bununla sonra ilgilensem olur mu? Çocukları hazırlamam gerekiyor.
Süper Lig kuralı sekize kırk üç.
Lisans olmayan koçlar takımlarını hiçbir şekilde çalıştıramazlar.
Şimdi bizimle geliyorsunuz efendim.
Hı.
Koçu aldık.
Merkeze geliyoruz.
Sana diyorum kardeşim, pedal gücü yedi oyunu başka bir seviyeye taşıyor, tamam mı? Bak anlamıyorsun. Hayır, gerçekten farklı.
Merhaba koç, neredesin?
Süper Lig merkezindeyim. Koç lisansımın süresi dolmuş.
Ne?
Maça gelmeden önce Süper Lig koç testini geçmek zorundayım.
Sana lisansını mı yeniletiyorlar yani?
Koç, lisansla doğduğunu düşünüyordum.
Evet, yani diğer koçlar bile sana koç diyor.
Aa, ya Demir Tank maçı için oyun planı?
Evet, öyle.
Evet, Ona ihtiyacımız var koç.
Ha, size tavsiye vermeye yetkim yok. Ama size şunu söyleyebilirim ki... bunların hepsi tavadaki flash. Sizi çıldırtmasına izin vermeyin. İyi formdasınız. Üzgünüm, lafı geveliyorum. Gitmem gerekiyor. İşim biter bitmez sizi arayacağım.
Maça çok...
Hoş geldiniz.
Süper Lig merkezine.
Belki de koç yasaklanmıştır. Çünkü bu duyduğum en kötü motivasyon konuşmasıydı.
Hiç anlam ifade etmiyor.
Hmm. Belki de bir anlam ifade ediyordur.
Ne yani? Yoksa aa, şifreli bir şey mi?
Tavadaki flash, sizi delirtmesi, iyi form, lafı geveleme.
Flash.
Disk.
İçinde
Çalının.
Pekala adaylar. Lütfen adınızı ve koçluk testine girme nedeninizi yazın.
Merhaba, ben Helena ve Süper Lig'in en iyi koçu olmak istiyorum. Ve önüme çıkan herkese ezmek.
Hı hı. Sıradaki.
Ee, merhaba, ben Norman veya Norm ya da ne isterseniz. <laughs> Ee, buradayım çünkü taktiksel yenilik kabiliyetim var.
Ve son olarak... Efendim. Merhaba.
Ben koçum. Buradayım çünkü kazanacak bir maçım var.
Bulabilen oldu mu? Güzel. Koç Demir Tank'ın defansını geçmek için üç yol bulmuş.
Çok iyi koç.
Hmm. Ama bu taktikleri anlayacak koç yeteneğine sahip birine ihtiyacımız var. Evet. Kenara çekilin. <laughs> Dalgalı çizgileri takip edin ve büyük X'lere dikkat edin. Tehlikeli görünüyorlar. Ha ne?
Gerçekten dostum.
Ne işe yarar ki El Matador?
Çocuklar, El Matador yanılmıyor. O X'ler Süper Lig'deki en tehlikeli şeyler.
Golcüler yuvasında maç günü.
Albay Von Push-Up'ın askerleri yeni savunma dizilimleriyle en iyi atak kapasitesine sahip oyuncular.
Bu maçı kazanmak koç için çok önemli.
Ama ilk yapması gereken şey maça gelebilmesi tabii ki.
Bundan daha önemli ne olabilir ki?
Bugün Süper Lig koçu olup olamayacağınızı test edeceğiz.
Kupayı üç kere kazanmam değerlendirilmeye giriyor mu?
Kural kuraldır.
Şunu söylemeliyim ki koç, lisansınızın süresinin dolmasına çok şaşırdım.
Bildiğim kadarıyla dolmamıştı.
Orada durun efendim.
Şu anda takımımın sahada olduğunu biliyor musun? Maçı nasıl takip edeceğim?
Saygı duyuyorum koç. Gerçekten duyuyorum. Ama...
Kural kuraldır.
Süper golcüler atakta.
Rakibin defansına bir çözüm bulmaları gerekiyor. İki sıra dev gibi adam. Demir perde.
Strateji bir. Demir perdenin etrafında bire iki oynayacağız.
Oo, süper golcülerden etkili paslar.
Ama perdeyi geçecek kadar iyi değil.
Albay Von Push-Up taktik savaşının ilk turunu kazanıyor.
Karşı takımın koçu olmadığı için gayet normal.
Doğru zamanda doğru taktiksel kararlar maçı kazandırır. İlk görevinizde takımınızın dizilimini bilgisayarın oluşturduğu senaryolara yenecek şekilde ayarlamalısınız. Bu sizin için bile zor olacak koç.
Bitti.
<laughs> Ne? Harika iş. Şimdi biraz daha zor bir senaryo deneyelim, tamam mı? Oh, yine doğru. Ya şuna...
Başka bir şey var mı?
O hepsini yaptı.
Sırada ne var?
Sanırım onun yanında dolaşmak beni daha iyi bir koç yapar.
Sence yüzümü imzalar mı?
Süper golcüler yine atakta.
Bu sefer başarabilecekler mi?
Strateji iki. Topu demir perdenin arkasına gönderiyoruz.
Uuu, süper golcüler için etkili bir atağa benziyor.
Ama bir kez daha demir perde yüzlerine kapanıyor.
Görünüşe göre koç takıma bilgi vermiş. Buna hazırlıklı değildik.
Endişelenme. Koç taktik vermek için burada değil. Süper golcülerin hiç şansı yok.
İkinci testiniz futboldaki en kurnaz ve hilekar güce karşı olacak. Basın.
Efendim bir durum var.
Bir dakika lütfen.
Yeni şifremi unuttum.
bir iki üç dördü denedin mi?
Ama şifre olarak her zaman şifreyi kullanırım.
Kapatıp yeniden açsan.
Hmm, Süper Lig merkezinden beklenmeyecek bir güvenlik protokolü.
Evet, bir sorun var.
Ne demek istiyorsun?
Koç olmak için üç şeye ihtiyacınız var. Motivasyon, taktik ve tabii içgüdü. O otobüste yediğim yumurtalı sandviçten daha kötü bir his var içimde. Taktiksel bir risk değildi. Şimdi dinleyin. Burada neler döndüğünü öğrenmek için çok az zamanım var. Birkaç tane asistan koça ihtiyacım var.
Tamam, çözüldü. İlk kim? Norman. Soru bir. Yenilmez United'la karşılaşacaksın. Scarra ile nasıl mücadele edeceksin?
Aslında benim birkaç tane fikrim var. Scarra'nın defansın arkasına geçmesini engellemek için merkeze derin bir defans yerleştirirdim. Sonra ters kanatlarım açık alanlardan gelecek tehlikeyi ortadan kaldırırdı. Scarra ileri çıktığında ters kanatlar geri döner, geri çekildiğinde ise ters kanatlar ileriye çıkar. Anlaşıldı mı? Harika. Ee, şimdi ise işlerin biraz daha karıştığı ikinci aşama.
Bana ne olduğunu söylemek ister misin?
Bence lisansım durduk yere dolmadı ama kanıta ihtiyacım var.
İyi formdasın. Sadece lafı geveliyorum. Hiç anlam ifade etmiyor.
Onu kafaya takmayı bırak. Bu senin işin değil Ajan bir.
Peki kanıtı nereden bulacağız? Güvenlik kameraları. İçimden bir ses bu testin koçlara yönelik hazırlanmadığını söylüyor.
Gerçekten hiç fikrim yok. Oh. Giriş kartını bulmalıyız.
Hiç gerek yok bence. Ha! Ha! Hay!
Bazen güçlü bir defansı geçmenin tek yolu kuvvet kullanmaktır.
Tamam. Geçen geceyle başlayalım.
Aa, tüm ekranları aynı anda mı izliyorsun?
Heh, günde beş saat boyunca maçları analiz etmek zorunda kalınca alışıyorsun.
Arıza?
Ya da biri oyununu gizlemeye çalışıyor.
Demir tanklar baraj oluşturdukları için mutlu görünüyor.
Ama süper golcüler için kendi evlerinde kazanmak altın değerinde.
Strateji üç. Ortada yer açmak için sahte koşular yap. Gerisini ben hallederim.
Süper golcüler koşmaya başladı.
Ama dansçı Rasta pas veremiyor. Oo, bu bir tuzakmış.
Demir tanklar bu tuzağa düşüyor. Uuu, çok yakındı. Demir tankların defansı çok sağlam.
Süper golcülerin koçlarına her zamankinden çok ihtiyaçları var.
Ah.
Çocuklar, antrenmanda ne konuştuğumuzu hatırlıyor musunuz? Görünüşe göre hayır, çünkü tam bir çöplüksünüz.
Nasıldı?
Sanırım mesajımı verdim.
Koç, sıra sizde. Devre arası konuşması bir koçun en önemli işlerinden biridir ve son testiniz.
Aslında komik biliyor musunuz? Konuşma planlamıştım. Ama sizin için değil. Takımım için. Orada bensiz mücadele ediyorlar. En kötüsü de tuzağa düşürüldüm. Camdaki delik, yeni şifreler, kayıp kayıtlar. Buraya biri girmiş. Ve lisansım tam da demir tanklarla maçımız olduğu gün doluyor. Satır aralarını okuyun çocuklar. Hmm. Satır araları.
Koça ulaştınız. Neden beni arıyorsunuz? Maç günü.
Hadi çocuklar, şimdi bırakamayız. Tek yapmamız gereken... Ee, hayır, bir şeyim yok. Adamım, bu koçluk zormuş gerçekten.
Helena, Norman, maalesef tekrar denemeniz gerekiyor. Koç, gerçekten çok çok ama çok... <gasps> Ha?
Hey! Bu anın tadını çıkarmayacak mısın?
İkinci yarının başlamasına beş dakika var. Eğer çocuklara talimatlarımı iletmezsem koç olarak başarısız olurum. Lisans önemli değil.
Yoksa sen buldun mu cidden?
Demir perdeyi yırtacak bir yol. Geliyor musunuz?
Pes etmeyin çocuklar. Koç yardımımıza gelecek, biliyorum. Dansçı Rasta'ya ulaştınız. Neden beni arıyorsunuz? Bugün...
Ha. Tamam. Şunu yapacağız. Norman, senden yeni oyun planımı çizmeni istiyorum.
Bu benim için bir onurdur.
Elena, bizi golcüler yuvasına götürecek en hızlı yolu bul.
Buldum bile çocuklar. Sizi uyarmalıyım çocuklar. Koç gibi sürüyorum.
İkinci yarıdayız.
Görünüşe göre süper golcülerin fikirleri tükendi.
Maç onlar için tam bir çıkmaz.
Rasta, görünüşe göre senin için test zamanı. Ve koçun için.
Süper golcülerin taktikleri bitti. Atak!
Birden demir tanklar hayata döndü.
Son dakikada bir gol atabilecekler mi?
Ama gerçekten koç sadece dört cümle kurdu. Bu nasıl lafı gevelemek oluyor? Bana sorarsan gayet alakalı.
Obsesifliği bırak. Bunu hep yapıyorsun.
Bekle koç.
Kural sekize kırk üç.
Lisansı olmayan koçlar... Ha?
Kural bir. Yolumdan çekilin.
Demir tankların atağı hız kazanıyor.
Vay canına, tam zamanında geldi.
Peki koçun oyuncuları istediklerini alabilecekler mi dersin?
Ah!
Sakin ol. Yeni bir strateji bulması imkansız. Hem de test sırasında.
Nasıl gidiyor çocuklar?
Çok iyi değil koç. Stratejilerimiz işe yaramadı.
Tamam, eğer demir perdeyi aşmak için sürekli çabalarınız işe yaramadıysa biz de satır aralarını deneriz. Strateji dört. Demir perdenin iki sırasının arasına girin. Onları korkutarak harekete geçmelerini sağlayın. Sonra boşluğu bulacağız.
Süper golcüler maç boyu yapamadıklarını yapabilecekler mi? Noktayı koyacaklar mı?
Defans çizgisinin arasına sızdılar. Uber yerinde durup duramayacağına karar veremiyor.
Hadi hadi.
Bunun bitmesini daha ne kadar bekleyeceğiz? Koç olmak çok stresli.
Beni aşar.
Ya, bu kadar aptallık yeter.
Gol! Süper golcüler sonunda demir perdeyi yırtıyorlar.
Evet, işte bu kadar.
Evet, harika.
Harika.
Güzel iş kardeşim.
İkiniz iyiydiniz. Ama Süper Lig'de koçluk yapmak istiyorsanız daha öğreneceğiniz çok şey var.
Evet, çünkü koça karşı mücadele etmek hayatımızdaki en zor sınav olacak.
Süper Lig merkezine hoş geldiniz. Bir güvenlik ihlali nedeniyle tüm koçları test etmeye karar verdik.
Bu çok saçma.
Saçma.
Bu bir rezalet.
Sizi anlıyorum gerçekten. Ama kural kuraldır, değil mi?